Peygamberimiz etkileyici miydi?
Peygamberimizi hiç anlatmıyorlar. Halbuki o devrin en yakışıklı delikanlısıydı. Bak Hazreti Hatice hiç kimseyle evlenmedi. Yüzlerce kişi ona evlilik teklif etti. Oranın en yakışıklı delikanlıları teklif etti. En zengin teklif etti. Hiçbirini kabul etmedi. Ama Resulullah'ı gördüğünde aşık oldu Hazreti Hatice. Kardeşim öyle anlatılır gibi değil. Gözler simsiyah, beyazı bembeyaz böyle. Zaten bakan yani aklını atıyor neredeyse yani heyecandan. Dayanamıyor mesela kirpikler upuzun ve kıvrık. İki taraftan. Yani özel kirpiklerin.
Maşallah.
Yukarı doğru kıvrık, aşağı alt kısmında kirpik zayıf olur. Normalde güçlü peygamberden.
Maşallah.
O şeylerde de mesela Hazreti Hasan'da, Hüseyin'de hepsinde var.
Evet.
Yani torunlarına da geçmiş. Mesela iri bir dudak, etli dudakları peygamberin. Dişler bembeyaz, süt beyaz. Omuzlar, pehlivandı zaten peygamberimiz.
Maşallah.
Yani ağır siklet güreşçilerine güreşen pehlivandı. Kolları kalın, elleri de öyle. İri elli, ayakları da iri. Kemikleri falan güçlü çok.
Burnu küçük.
Tabi burnu küçük ve doğan, böyle hafif çekme burunlu. Yani sakallar pırıl pırıl, simsiyah böyle çok güzel, düzgün, kibar. Saçlar iki taraftan örgülü. Üç örgü burada, üç örgü burada. Pırıl pırıl yani bebek gibi zaten yüzü. Çocuk yüzü gibi acayip güzel. Eti bebek eti gibi.
Maşallah.
Tabii çok son derece temiz yani. Çocukluğundan itibaren temiz. Hazreti Hatice görünce aşık oluyor. Hazreti Hatice teklif ediyor evliliği.
Maşallah.
Tabii o teklif ediyor. Evlenelim diye. Peygamberimiz de kabul ediyor. Hazreti Ayşe de öyle <laughs> çok beğeniyor ama çok kıskanıyordu tabii Hazreti Ayşe Peygamberimizi. Yani en kıskanç <laughs> hanımıydı. Ya bayağı problem çıkıyordu o yüzden. <laughs> Kaşları yüksekçe böyle hilal gibi. Koyu böyle simsiyah kaşları çok güzel. Ve çok güzel konuşan, ses tonu çok güzel, hitabeti çok güzel. Böyle hikmetli, hayırlı, güzel konuşan. Hayret hiç sinirlenmiyor ama hiç ağzını bozmamıştır Peygamberimiz.
Maşallah. Evet.
Yani insan sinirlendi mi ağzına geleni söyler birçok insan değil mi? Hiç sinirlendiğinde ağzını bozmuyor. Gayet kibar ve çok saygılı cevap veriyor. Çok nezaketli cevap veriyor. Mesela karılarına karşı da hiçbir zaman için sert, keskin bir üslup olmamış. Yani bu kadar kontrollü olması hayret ya maşallah.